Mekke'ye de gittim, yazdım. Boynuma astım defteri. Dakika dakika gördüklerimi, müşahedelerimi hepsini tek tek not aldım ve yazdım. Bir kitap yazdım. Gel dedin geldim işte diye bir kitap yazdım. Yayınlandı kitap. Orada şunu gördüm. Gerçekten Arap ananesi ve geleneği çoğu kez İslam iç içe geçmiş. Ve bizi İslam diye takdim edilmiş bize. Bu 6 yaşındaki veya 7 yaşında, 13 yaşındaki yani tasavvufun reddettiği tarikat biçimleri var. Tasavvufun dahi reddettiği. Yani normal bizim Ahmet Yesevi'nin işte Yesi'den oluşturduğu gelenek var. Hacı Bektaş Veli'nin, Hacı Bayram Veli'nin ara ara halkaları olan. Oradaki tasavvufla normal şu andaki var olan tarikatların, kimi tarikatların diyeyim, sundukları, hatta beğenileri veya kabulleri tam tamına ters. Bambaşka bir zemine oturuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani şeyhinin, çok affedersiniz, iç çamaşırıyla kendine mutluluk arayan bir anlayışın doğurduğu ne olabilir? Allah aşkına. Tamam, düşünceyi bir tarafa bıraktım. Hür düşünceyi, sorgulamayı bir tarafa bıraktım. Teslimiyeti kısmen anlayabilirim. Ama
Kazım Karabekir hatıralarında anlatıyor. Bu Doğu'da Kolordu komutanı, Şark Cephesi komutanı çok cahil, çok soyutlanmış bir takım köylerde şeyhlerin ayaklarını yıkadıkları kirli suyun zemzem gibi kutsal bir suymuş gibi paylaşılarak büyük bir tazimle suyu evlere götürülerek içildiğini, korkunç bir şey.
evet. Su içtik. İçtikleri. Kesinlikle. Bunlar var, korkunç bir şey. Bu yani İslam da değil, bambaşka bir iptidai düşüncenin veya inancın evrilmesi gibi bir şey. Tuhaf bir şey. Yani adına, ama şöyle toplum,
Niye hala devam ediyor? O zaman okul yoktu, tren yoktu. Şimdi internet var, okul var.
şimdi hala toplumda bir aydınlanma süreci yaşıyor toplum.